Değil mi? Mustafa şimdi danayı tedavi edecek. Bak bakalım bir hasta mı olmuş? Yanına yaklaş şöyle. Hasta mı olmuş ineklerimiz? Bak bakalım.
Aa, o da sırasına.
Öksürüyordu bu koşan var ya. Herhalde koşmuş koşmuş terlemiş. Ondan sonra da hasta olmuş herhalde değil mi Mustafa? Bak öksürüyordu az önce bu. Sen öksürüyor musun dana? İnek öksürüyor musun?
Şimdi istemiyor baba.
Öksürmüyor. İyileşmiş mi? Bak öksürecek şimdi. Bak gördün mü? <laughs> Mahsus yapıyor ya bunu. <laughs> Sen mahsus yapıyorsun. Bak.
Ne baba da da.
He? Öksürüyor değil mi?
Aa, ona demiyor.
<laughs>
Demiyor, demiyor diye.
Onu dövüyor. <laughs> Allah Allah.
Demiyor.
Dövüyor mu onu?
Ama ama demiyor.
Dur orada. <laughs> Onu dövüyor değil mi?
Nasıl ya?
<laughs> Onu dövüyor mu ya?
Evet.
Hadi öksür bak. Şimdi bir daha öksürecek bak. Kafasını çıkardım öksürüyor bak. Gördün mü? <laughs> Şaka yapıyor bize. Kafasını çıkardı mı vay kurnaz bak. Bak. Boynun takılıyor herhalde oraya, ondan öksürüyor. Bak. Nefes alamıyor. Soluk borunu tıkıyorsun oğlum.
Ha, nerede?
Öksürüyor herhalde. Gördün mü nasıl öksürüyor?
Baba dedi.
<laughs> Yine güzel mahsus mu yapıyorsun ya? He? Herhalde mahsus yapıyor değil mi Mustafa? Bak. Geri git geri. <laughs> Öleceğim burada. Git. Git. <laughs> İkizi de geldi gitti. Bak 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 nasıl koşuyor gördün mü? Bak. Oo. Çok hızlı koşuyorlar Mustafa bunlar. Bir de yeri kazıyor bak. Yeri kazıyor gördün mü? Bak. Boynunu çıkarınca nefes borusunu tıkıyor galiba. Çünkü demire bastırıyor bakın yandan. Demire bastırıyor. Git geri. Git. Ondan, ondan sonra öleceksin kalacaksın burada. Nefes.
Senden içmedim.
Ha, iç suyundan. İç suyundan. Bak gene öksür. Bak gene öksürecek. İçmedim oğlum. Ha?
Ha, iyisin sen.
Ha?
İyisin
Bak bana. Bana bak. İçti mi o?
İyisin. İçmedi baba.
İçmedi değil mi ya? Niye içmiyorsun ya dana? İnek.
Mı abi?
Dövülmez ya inekler, dövülür.
Ha, tamam ben diyelim.
<laughs> Bunların da canı var oğlum, dövülmezler. Ha, kafasını çıkardı gene. <laughs> Gördün mü bak kafasını.
Hadi baba daha sen. Aa, sen de baba. Ona da var ana.
Kovalayayım mı? Taşla kovalayayım dur. Bak şimdi taşla. <laughs> Ta Taş suyuna gitti.
Ne sonra dedi.
Taşla kovalayacağım. <laughs> Korktu, gördün mü? <laughs>
Baba sonra atabilir miyim?
Suyunu atma. Dışarıdaki suları atabilirsin. Bak burada sular var. O suları at. Suyunu atarsak taş yerler o zaman inekler. O zaman da hasta olurlar.
Hı.
<laughs> Bak gene çıkardı. Bak şimdi nasıl kovalayacağım bak şimdi. Bak bak. <laughs> Nasıl kaçtı gördün mü?
Hı.
<laughs>
Öyle yaptı sana ya.
Aa, nasıl kaçtı. Ha, vurdum gene.
Ne düşünemedin?
<laughs> Demire vurdum. <laughs> İnek.
Hadi baba.
İnek nasıl kaçtın ama? Hadi çıkar. Mö. <laughs> Mö. Hadi mö de bakalım Mustafa.
Ma.
M deme, mö de.
Ma.
M'yi kim söyler?
Ma.
M'yi kim söyler?
Ma. Ma.
Hayır, M'yi hangi hayvan söyler?
Ma. Tamam.
Koyun, kuzu. Evet, doğru cevap. Doğru cevap. Mustafa bildi. M'yi inekler söyler. M'yi M'yi kim söyler? İnek sen söyle bakalım. Kuzular tabii ki. Koyunlar, kuzular. Peki cik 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 kim söyler Mustafa? Cik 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 diye.
Sen.
Kuşlar, doğru cevap. <laughs> Aferin Mustafa sana. Doğru cevap. Peki horozlar nasıl öter Mustafa? Horozlar.
Ee.
E, e, doğru. <laughs> E, e der. Hadi çıkar kafanı. Hadi. <laughs> Korktu bak gene.
Ben de atabilir miyim?
Ha, vurdum, demiri vurdum. Oo, sinirlendi sinirlendi bak sinirlendi.
Ben de.
Niye sinirleniyorsun lan sen de? Mustafa niye sinirleniyorsun sen de ona? <laughs> Oo, korktu senden, gördün mü? <laughs> Sen atınca korktu değil mi Mustafa?
Nasıl bulayım baba?
Var yerde, hemen çıkar yerden.
Cidden. Cidden buldum baba. Cidden.
Evet. Vurdum. <laughs> Ben de vurdum.
Ama.
Sen at, bende taş var. Sen atabilirsin. Aa baba. Demir vurdun ya. <laughs> Hop. Oo, çok ileri attın ya sen. Sen demiri vuruyorsun ya.
Hı? Burası değil mi? Burası mı şurası baba?
Neresi?
Orası.
Ha, toprak çatlamış.
Evet baba.
Toprak kırılmış değil mi oğlum?
Hı hı.
Neden kırılmış toprak?
Hı.
Susuzluktan çatlar değil mi topraklar?
Evet.
Ama burası, burada su var.
Evet.
Burada su var değil mi?
Hı hı.
Evet, var mı taş? Hadi taş bul. Hadi taş bul.
Tamam.
Bak şimdi nereye kadar açacağım. Hangi? Hadi sen de at, ineklerin üstünden geçir ileri kadar. Bak şimdi tavana atacağım, tavana Mustafa. Tavana attım taşı. <laughs> Hadi ineklerin üstünden geçir de arka taraflarına at. Biraz daha yaklaş. Heh, fırlat. Oo, ineği geçti. <laughs> İneği geçti Mustafa. Mö, ne haber mö? <laughs> İnekler. İnekler. Ne haber inekler? <laughs> Mustafa inekler de bir onlar hadi. İnek misiniz?
Evet.
Ya siz inek misiniz ya de bir.
Neredesiniz ya?
<laughs>
Baba bende bir sürü taş var.
Bir sürü mü taş var?
Evet.
Tamam hadi inekleri geçir bakalım. Biraz daha yaklaş. Sağ elle atman gerekiyor. Hah, işte o şekilde.
Hı? Atı ya.
Hayır, içine attın.
Hı?
İçine atma.
Hı?
Su içiyorlar oradan oğlum. Sen
Baba iki tane atmış. Bir tane attım.
ne? <laughs> Sadece sadece bir tane.
Baba sen sattın.